Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bunu hemen buraya koyalım. Arkadaşlar en kenara. Ki rahatsız olmayın. Sırf sizin için bunu değiştirmek zorunda kaldım. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber önümüze hangi noob oyunu çıkarsa onu Ya cidden arkadaşlar bu kurgu değildi. Ama noob'un çıkacağını zaten en baştan biliyordum. Ayrıca videonun kaç dakika olduğunu buradan da görebiliyorum ben. Hemen giriyoruz. Buradan dondurma olmadığı için donduramıyorum. Ve uzun zamandır video atamıyorum bir tane. Ne? Nasıl böyle? Niye böyle yürüyorum? Benim kalitem çok yüksek. Ha tamam. Ha burada obi var. Tamam ilk bunu yapacağım ben. Ya yürüme bug'ı var bu oyunda. Nasıl ya? Ha sadece mor olanlardan geçebiliyoruz. Çocuğum itme. Ne yaptım ben sana? Bak çocuk da öyle yaptı. Şimdi o da kenardan gitti. Etti suçlu. Ya arkadaşlar burada bir sürü efekt gelmiştir umarım. Yapmışımdır. Yapmadıysam ben beyinsizim. Burada niye ben ses efekti çıkartmıyorum ki? Kendim yapıyorum. Kendine gel Duru. Bu kadar kalitesiz bir kanal değilsin sen. Tamam kalitesizsin. Ama bu kadar değilsin. Merak etme. Seni sevenler var. <laughs> Kendimi öldürmek... Ne? Yukarıdalar. Yukarıdalar. İnanmıyorum. Şu an videoda olduğum için yemeğe gelemem. Size video yetiştirmek için nelere giriyorum arkadaşlar diye. Fısıldayınca iğrenç sesler geliyor Toprak. Fısıldama bence. Ben bu hobileri boş veriyorum arkadaşlar. Daha fazla sinirim bozulmadan. Bir tane Tycoon'u boştan oynayayım. Denize atlayacağım şimdi. Deniz değilmiş ki ya. Çık. Bu benim mi Tycoon'um? Benim Tycoon'um olabilir mi? Game Pass'mış bu. Başladı o zaman. Ana başlamadı. Ha şimdi başladı. Nereden para topluyoruz?
Bunlar bize collect blocks. Ya çık arkadaşlar ya. Çıkalım ya. Benim sinirim bozuldu bu oyunda. Çakma bir oyun ya. Bütün oyunumu rezil etti. Buradan bu oyunu Noob Tycoon. Gene bir Noob Tycoon. Falafel sayılacak mı? Falafel diyorum. Gene bir Noob Tycoon. Aa, bu iyiymiş. Güzel oyun. Ha, güzel. Patron mu? Ben patronla görüşmek istemiyorum. Aa, neyse bana mavi kalmış. Ben de mavi yapayım. Ay. Ha. Hepsi var. Hepsi ışıklar. Toprak. Sinirim bozuldu. O sırada benim sesim. Gene yaptım. İğrenç bir ses. Kendinden utanmalısındır. Ne? Ne? Noob'lar kayıyor. Noob'lar mı kayıyor harbi? Ha, noob'lar kayıyor arkadaşlar. Kaç param var görebiliyor muyum? Göremiyor muyum? Ha, yandaymış işte. Görebiliyorum. 1000 lira topladık herhalde. Yo, 1000 lira değilmiş. <laughs> Daha <laughs> 20 lira var. Ya bir tık daha hadi. Tamam. Düşürücü. Çıkmam lazım bu oyundan galiba benim şimdi. Neden zil çıkmak istiyorum şu an bu oyundan? Sinirim, gıcık oldum. Çok pahalı her şey. Daha var. Ben şöyle bir hile yapsam. Her geldiğinde zıplasam oluyor. Tamam olur. İnşallah. Yok ya canım, niye bağlanayım ya? Hadi ya. Bir 95'lik daha. Hadi. Hadi. Aa, koş. Allah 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 Allah. Orada ben 4000 ay, 400 mü? Ah, şu an bu oyundan çıkmak istiyorum. Ellerim titriyor ama size gösteremem şu an. Arkadaşlar, uzun bir süre yüzümü göstermeyeceğim. Sonra neyse, ben niye söylüyorum ki? Benim çok sanki 1 milyon takipçim var. Neyse, ben şimdilik öyle diyeceğim. <laughs> İnşallah çok fazla şeyim olur, takipçim olur. Olmasa da ben yine de video atmaya devam edeceğim. 800 var daha. Ha, duvarları satın alacağım, bekle. Tamam, bunu alayım. Lazer. Bunu da alayım. Tamam, birazcık daha bekleyeceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar, video çok uzun olduğu için burada kırptım. Ayrıca depremzedelere ve böyle şeyler geçenlere geçmiş olsun. Geçmiş olsun Türkiye. Arkadaşlar, bununla da bir son verelim. <laughs> Çünkü çok uzun süre bu oyunda durmak istemiyorum. Ay. Burayı sansürleyeceğim arkadaşlar. Bu sayılsın bence. Bir tur oynayalım. Çünkü noob var başında ama yani alakası yok. Falafel ben de açılmadı. Benim internetim çok iyiydi ya. Kalitemi de çok iyi ayarladım. Ha tamam. Tamam, şimdi anladım. Aslında <gasps> bir tur arkadaşlar dedim ama şimdi sözümü tutmazsam bir kez arkadaşlar. Şimdi linçlenmekten korkuyorum. Ama şöyle bir bakım da var. Benim çok fazla takipçim yok. Yani. Ya takipçim olsun. Yeter ki yani takip, yani antilerim olsun ama yeter ki beni seven takipçilerim olsun. Yani kanalın başlığı ne? Hep hayalimdi. Yani neyse. Tabi abone olmak paralı değil arkadaşlar. Cidden 0 TL. Herkes abone oluyorum ben resmen. Ha yeter artık ya. Arkadaşlar cidden. Ben burada çok iyi. Oha ya, haritanın dışına çıktık ya. Bir sürü aslında video çektim arkadaşlar. Bu oyunu oynadım bir sürü kez. Hatta Friend Activity'den bakıyorum şu an.
Bunlar niye dönmüyor? Noob oyun çıkarsa çok sevineceğim. Bir dakika ya. Burada nooblar var. 10 dakika oldu arkadaşlar şu an. Ama bütün ana sayfamı bir de oynamam gerekiyor. Çok zaman kaybettim şu Tycoon'da. Yüklen hızlı yüklen. Nasıl benim ya? Ay. Ay. Galiba yüklenmedi bende ama. Koş. Hızlı koş. Hızlı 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 hızlı. Tamam yavaşla. Tycoon'u satıyoruz. Güzel yapmış. Arkadaşlar Noob'la alakası yok ama. Önceki o zaman arkadaşlar hiçbir şey de yapamıyorum. Bitme.
Ah toprak ah. Ay ay çocuk.
Ben nasıl arttırınız?
Nasıl yok edersin onu anlamıyorum çocuk.
Art ne?
Koskoca maskeyi nereye soktun ya?
Çizmek tamam.
Ama uçmadı çok güzel olmuş.
Kozmetik.
Hı?
Birinci sayfa, ikinci sayfa.
Canı da çok güzel olmuş.
Aa.
Duruş.
Çizim yazıyor ama hiçbir şey yok. Aa, bam bam.
Bundan sonra çok daha düzenli olursun ya.
<laughs> Arkadaşlar direkt ben bu oyundan çıkıyorum. Hiçbir şey anlamadım. Tabii çıkabilirsem. Ha, tamam. Tamam, en son hangisi oynadım? Noob'da bir şey çıkmadı şu ana kadar. Bamban. Garden of Banban. Güzel. Şu... Aha, noob. Noob'la alakası yok bence. Sadece noob'lar sevildiği için noob'ları koymuş.
<laughs> Kapa. Skip skip skip. Nasıl bir şey? Clicker varmış. Clicker ne? Clicker tıklamak demek. <laughs> Hızlanıyorum. Hay. Hızlanıyorum. Yaşasın. Normal bir insanın koşmasına gelmek üzereyim. Şuradan atlayabiliyor muyum? Hayır, atlayamıyorum. Gazı kökle Duru. Gazı kökle. Karakterimi komik bir mi yapsam? Yoksa böyle mi kalsın? Bence böyle kalsın. Ama <laughs> sırf komik olsun diye komik bir karakter yapacağım. Ay. Işık hızında koşuyorlar maşallah. Ben daha. Aa, sarılara geçtim.
İngilizce kelimelerinizi ezberleseniz.
Ay.
Önemli olan o.
Ay.
My name is Spider-Man.
Ay. Ne oluyor?
I can shoot a web and save the humans. And my real name is Peter Parker.
Vay.
Sence neden Spider-Man seçtim? Ezberlememe gerek.
Yani. Çok hızlı koşacağım şimdi. Herkes beni geçemeyecek. Klik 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 diyor. Tıkla. Aa, klik klik klik. Aa, kardeşim de yardım ediyor şu an. Klik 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 klik. Yeter.
Başla.
Tamam. 3 2 1. Oo, hızlandım. Aa, şu an arkadaşlar AFK'ya bastığımı bıraktım. Şu an hızlı ilerliyorum. Yes. Bir win. Artık ben de hızlıyım. Benim burada olmam gerekmiyor mu? Benden daha hızlı olanlar varmış.
Sen şapkalı Spider-Man olabilirsin. Güzel olur.
Kendimi hala göremiyorum ama.
Ay.
Banyo yapmak ister misin Toprak?
Ben izle ama sonra. <laughs> 270 speed'im var. Şu an ben koşmuyorum. Cars, arabalar. Ay ya hadi be. Ay 3'e geldim. 2 wins. Aa, sadece çok fazlalar. Kendimi artık görebiliyorum. Siz de gördünüz. Artık kendimi görebiliyorum. Kimse göremiyorum ama. Ha, süre doldu. İnşallah klik gelir. Toprak, klik gelirse yardıma gelir misin? Dönme bug'ı oldu. Dönme bug'ı. Neyse ben. Hadi klik gelsin. Klik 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 klik. Toprak yardım et. Klik. Toprak klik.
Pet al.
Toprak toprak şu an hepsi.
Pet al, pet al. Pet almazsan bittin. Gideceğim, bekle.
Şu an gazı kökledim arkadaşlar. Hızlıyız. Ama hala aynı hızdayım ya. Hayır, donduramıyorum. Allah Allah. Arkadaşlar ya, videonun içine ediyor kardeşim. Bir ist, iki ist, üç üst, dört üst. Bir ist, iki üç üst. Üç üst. İst. Bir ist. Hayır. Dur. İsit, ikindi, üçürt. Ve go go go. <laughs> Arkadaşlar.
Ben bu oyunda çok oyalandım. Diğer oyunlara zaman kalmayacağım.
Çantalarını arayabilirsin. Okul çantanı şey, bilmiyorum artık. Hiç ödeviniz yok değil mi çocuklar?
Ay. En son ne oynadık? Çamaşır simülatörde noob olduğu için oynamam lazım. Ama noob'la bir alakası yok. Zaten bunu az oynayacağım. Alakası olmayanlar. En azından hızın bir alakası vardı. Kenarlardan noob vardı. Ama merhaba anime, ben RC çamaşır simülatörü. Tamam, okey. Okey. Sonraki tamam. Ay. Düzenle bence.
Ne?
Bence bunu at artık.
Şimdi saklambaç oyunu oynuyorum. Çok güzel bir saklanacak yer buldum. Buraya gidelim. Ve bir sürü var.
Bunu sil. Bir kere. Ve bura benim alanımmış. Burada yenisini almalıyım. Trading Circle. Aa. Öğreticiyi nasıl tamamlıyorum? Ya anlamadım gitti. Bu oyunda az kalacağımı söylemiştim. Ama geri dönüp de bu oyunu oynayabilirim belki. God of Tower of God.
Eğer <laughs> hayır. Arkadaşlar bunun sonu olması lazım. 22 dakika olmuş. Bu son olsun arkadaşlar o zaman. Aa, ben bu oyunda çok iyiyim. Bu oyunda çok iyiyim. Bu oyunda çok iyiyim. Normal bir insanın zıplayışını, karakterin zıplayışını gelebilir miyiz artık? Ama bu biraz gıcıkmış. Normal bir zıplayışa gelmedik daha. <laughs> Arkadaşlar şu an kendimi iyi hissetmek için böyle yapacağım. Kendini iyi hisset hadi. Kendini iyi hisset. Hadi aferin hadi. Noob ile alakası var mı? Sizce arkadaşlar yorumlara yazın. Bence yok. Ama bana soracak olursanız eğlenceli bir oyun. Şu an bir karakterin zıplayabileceğinden bir tık daha yüksek zıplıyoruz. Geç artık ha. 93, 94, hatta 95 ve hatta 96, hatta 97, 99, 100, 101. Kendimi iyi hissetmek için yaptığım bir şey bu. Şimdi en alta ineceğim. Şu an sinirim birazcık bozuldu. Ve hepsini tamamlayacağım. Ve keyfim yerine gelecek. Oha. Burada da aynı tekniği yapacağım. Woohoo! Çak. Burada aynı teknik. Hoppa. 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 Ay. Dengemi kuramıyorum ki. Uzunmuş. Aşağı atlıyoruz. Oo. Ay. Daha fazla yüksek çıkmıştık ama oyunum dondu. Niye böyle yaptı bilmiyorum.
Vay. Aa bak kötü oldu. Zıpla en aşağı in bak. En aşağı bak. Arkadaşlar bunu oynamanızı tavsiye ederim bu arada. Herkesin oynamasını tavsiye ederim. Çok iyi bir oyun. Yani Roblox'un en eski oyunlarından biriymiş aslında bu. Sonrasında hatta 1 milyon sonrasında bu oyun zaten şey yapan bir oyunmuş. Tabi ben uzun zamandır oynamıyorum ama güzel mi oyun? Güzel. Arkadaşlar şunu da bitireyim. Ve son oyunumuzu oynayalım ve bitireyim artık arkadaşlar. Son bir iki tane kaldı zaten. Arkadaşlar şimdi göreceksiniz. Huhu. Şak. Bir tane atlamamla buraya kadar geldim. İkinci atlamam. Dur arkadaşlar çarptım. İkinci atlamamda buraya geldik sayıyoruz. Üçüncü atlamamda buraya. Dördüncü de buraya. Beşinci de Allah Allah. Niye öyle oldu ya? Ha. Ben kapatayım. Son oyunumuzu oynayalım arkadaşlar ve bitsin artık.
Evet, öyle yapabilirsin.
Bitsin artık. Lütfen bitsin.
Matrix örümcek adam. <laughs>
Ne olursun bitsin artık şu oyun. Cidden arkadaşlar bitsin artık. En son buradaydık. Tower of God. Başka noob çıkmasın.
Yalnız o gözleri kaybetme, olur mu?
Başka noob çıkmasın.
Hem ekrana bakar hem de ekranı da engelliyor.
Da noob çık. Ama arkadaşlar elime...
Ekranı kaplıyor.
Aa.
Hem güneşi de engelliyor. Fazla ışığı engelliyor ekranı. Gözüm yanmıyor artık.
Arkadaşlar yeter artık.
Fazla ışını engelliyor.
Arkadaşlar cidden bu son galiba ya.
Sarı ışın kılıçları Star Wars evreninde görülen son derece nadir renklerdendir.
Kristal şimşek.
Sarı ışın kılıcı kullanan kişi kendi rengini ve kimliğinde önemli bir değişiklik yaptığında görülür.
Işık kristali seçiyorum.
Bu konuda en önemli örnek Skywalker soyadını almış Rey'dir. Ventress, Ahsoka, The Twins, Arkan ve Jedi Tapınak Muhafızları bu rengi kullananlara örnek verilebilir. Ve Jedi Tapınak Muhafızları da Jedi düzenine hizmet etmek için kimliklerinden vazgeçmiş olan kişilerdir.
Atla.
Her Jedi tasarımının kendisine bakın.
<laughs> Oha, ne oluyor ya? Çok saçma.
Her zaman yanıyor ve ışıkları hiç belli olmuyor.
Ben bu oyunu oynarım ha. Ya beni rahat bırak.
Tabii ki bu bir TikTok efsanesi. Geriye saralım. İşte tam burada yaptım ama kurguda kesmiştim.
Gen 2.
İşte bu. Bu bir hileydi. Bunu yapıyorlar. Ben de size
Güzelmiş bu oyun ha.
128 milyon dolar mı? Yoksa gözlük. Çok kolay. Özür dilerim abi. Artık orada Sizin kaldığınız ev nerede?
Burada olsa uçarım abi.
Ne?
Bu YouTuber unutulmuş bir kabile keşfetti. DBS Youngblood isimli kanal, Vanuatu'nun unutulmuş adasında yaşamak adlı bir video yükledi. Adaya geldiğinde karşısına kabile üyeleri çıkar ve kameraman ile kendisinin üzerine çığlıklar eşliğinde gelip onları alıp köylerine götürürler. Orada yürümek korkutucu olsa gerek çünkü kabile üyeleri bağırmaya devam ediyor ve YouTuber onların ana dilini bilmediği için ne planladıklarını bilmiyordu. Ancak daha sonrasında köyün reisi ortaya çıkar ve YouTuber'a bir karşılama töreni düzenleyip beraber keyifle vakit geçirirler. Herkes kötü bir son olacağını bekliyordu, değil mi? Bu YouTuber
Bir aslan öldüren NBA
Biraz sesini kısar mısın? Video çekiyorum ya Toprak hani.
Burcum hadi anneciğim bitir.
2 metre 31 santimden söz ediyorum. Ve öyle uzun bir ailesi var ki annesi 2 metre 8 santim, kız kardeşi 2 metre 100 santim, tamı tamına 2 metre 40 santimdi.
Arıyoruz.
Bir NBA koçu Sudan'da milli takım maçına gidiyor ve bu sırada boyuyla dikkat çeken Manute Bol'u görüyor. Afrika'dan alınıp Birleşik Devletlere getirilen oyuncunun kabilesinde yaşadıkları gerçekten çok garip.
<laughs> Arkadaşlar bu iki oyunu da başka bir seferinde oynarız arkadaşlar. Her yerde noob vardı arkadaşlar. Bütün bu oyunları oynadık arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Görüşürüz diyoruz. Bay bay.
Razı olan bu yaşlı çifti hatırladı.